Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün masamda Vivo V30 Lite var. V serisi genişleme ve büyümeye devam ediyor. Bugün de V30 Lite'ın detaylı incelemesini yapacağız. Şimdi bu telefonla ilgili benim ya genel düşüncelerimi söylemem gerekirse şöyle bir şey söyleyebilirim. Şimdi bu fiyat segmentine baktığım zaman şu anda 18.000 TL civarlarında bir fiyatı var. Bu fiyatı da karşılaştırırken mutlaka mutlaka benim size tavsiyem bu telefonun 256 GB hafıza ve 8 GB sistem belleğine sahip olduğunu unutmadan bu telefon açıkçası değerlendirmenizi isterim. Çünkü telefon donanım anlamında gerçekten bana sorarsınız oldukça yeterli ve oldukça iyi, tam olarak fiyatını hak eden telefonlardan da bir tanesi. Şimdi hepimiz telefon almak istiyoruz. Telefon alırken insanların son dönemde tabii telefon fiyatlarının artmasından dolayı da insanların alım kriterlerini değiştiriyoruz. Eskiden insanlar telefon alırken işte ekranına dikkat ederlerdi. İşte efendime söyleyeyim hiç olmayacak şeylere dikkat edilirdi falan filan telefonlar. Tasarıma dikkat edilirdi. Artık tasarıma bile dikkat edilmiyor. Şimdi ise insanlar şuna dikkat etmeye başladılar. Ben telefonu alıyorum. Abi bu telefonu uzun süre kullanmam lazım diye buna çok fazla dikkat ediyorlar. Şimdi bu telefonda gerçekten de orta segmentte birçok markanın veremediği sözleri vererek yoluna devam ediyor. Bunların başında da 4 yıl boyunca arkadaşlar bu telefonda pil garantisi var. Vivo diyor ki 4 yıl içinde bu telefonun pilinin arkadaşlar ömrü %80'in altına düşerse bu telefonu bana getirin, ben bu telefonun pilini ücretsiz değiştireceğim diyor. Yani piline bu kadar fazla güveniyor ki gerçekten de mükemmel bir garanti. Bugüne kadar yani yanlış hatırlamıyorsam yani amiral gemisini orta segmenti bırakın amiral gemisi telefonlara bile böyle bir, değil mi? Öyle bir şey yok. Ben de hatırlamıyorum açıkçası. Dolayısıyla yani bu garantilerin olması bu tarz telefonun tercihi için bence oldukça önemli. Bununla beraber bu telefon kutudan Android 14 ile beraber çıkıyor. Bunu da söyleyelim. Şu anda 2024 yılındayız. 2025 yılında Android 15, 2026 yılında Android 16 ve arkadaşlar bu telefon 2027 yılı sonuna kadar da Android güvenlik güncellemeleri almaya devam edecek. Yani hem pil tarafında hem de güncelleme konusunda güncel bir telefon kullanmaya devam edeceksiniz. Bu telefonun bence alameti farikalarından bir tanesi de bu. Özellikle kendi fiyat segmentinden bu telefonu ayıran en önemli etkenler bunlar. Bununla beraber bu telefonda yine daha önce Vivo telefonlarında gördüğümüz arkadaşlar arka tarafta renk değiştiren, bu kalemin özelliği diyebileceğiniz bir özellik var. UV ışığı altında arkadaşlar telefon renk değiştiriyor. Umarım yaz gelecek. <laughs> Yani ne zaman gelecek bilmiyorum ama güneş çıktığı zaman da telefon dediğim güneş altındayken renk değiştirebilen bir yeteneğe sahip. Ben de şu anda elimdeki UV ışığıyla arka tarafa bir çıkartma açıkçası yapıyorum. Madeni parayla da ya da parmağınızla da arkadaşlar burada değişik değişik şekiller yapabilirsiniz. Bunlar da dediğim gibi bu telefonun güzel özelliklerinden bir tanesi ve dediğim gibi kendi rakiplerinden bu telefonu ayıran en önemli detaylardan bir tanesi. Şimdi gelelim pil performansına. Bence bu telefon alameti farikalarından bir tanesi. Hatta kendini de diğer telefonlardan ayıran en önemli özelliklerinden bir tanesi 80 wattlık hızlı şarj desteğine sahip olması. Peki bu hızlı şarj desteği nasıl çalışıyor? Bunu test ettim. Gelin bunu sizlerle paylaşalım. Saat 14.35'te bu telefonda %16 pili vardı. Saat 14.50'de yani sadece 15 dakika sonra telefonumuzda %42 pil oldu. Saat 15.05'te yani teste başladığımız 30. dakikanın sonunda Bu telefonda %71 pilimiz oldu. Saat 15.20'de arkadaşlar, yani teste başladığımızın 45. dakikanın sonunda bu telefonun %98 pilimiz olduğunu gördük. Saat 15.22'de ise yani 47. dakikanın sonunda bu telefonda %100 pil oldu ki oldukça iyi bir pil performansı olduğunu söyleyebiliriz. Bu telefonu gece şarja takmasanız bile sabah uyandığınızda şarja taksanız evden çıkana kadar kahvaltıydı, giyinmeydi, şudur budur derken yarım saat bile şarj etseniz bu telefonu tüm gün boyunca kullanabileceğiniz bir pil performansına kavuşabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu telefonu tabii ki video izleme testi de yaptım. Tam 14 saat boyunca otomatik parlaklıkta bu telefondan video izlediğimde 14 saatin sonunda %36 pilimiz kaldığını gördük. Yani 14 saatte sadece %64 pil tüketti ki gerçekten mükemmel bir değer. Tabii ki oyun testi de yaptım arkadaşlar. Saat 13.45 itibariyle bu telefonda %56 pil varken otomatik parlaklıkta bu telefonda oyun oynamaya başladım. Tam bir saat sonunda saat 14.45'te bu telefonda %43 pil kaldı. Yani bir saatte sadece %13 pil tüketti. Gerçekten çok iyi bir değer. Benim kendi kullanım senaryoma baktığımız zamansa arkadaşlar ben dediğim gibi çok fazla oyun oynayan bir insan değilim. Günde bir saat falan YouTube videosu izliyorum arkadaşlar. Onu da spor yaparken izliyorum. Onun haricinde genellikle mail, sosyal medya ve telefon görüşmesi olarak arkadaşlar bu telefonu kullanıyorum. Sabahleyin de saat 7.30 civarlarında telefonu şarjdan çektiğimde, akşam da 12 saat sonra 7.30'da arkadaşlar tekrar eve girdiğimde benim kendi kullanım senaryoma göre bu telefona %40 ile %50 arasında pil kalıyor. Bu da gerçekten de mükemmel bir değer. Yani bu telefonu alan insanlar muhtemelen bu telefonu 1,5 günde bir şarj edecekler. Bunun da pil tarafında altını çizelim. Bu telefonla ilgili küçük bir hatırlatmam var. Bu telefonu aldığınız zaman arkadaşlar genellikle telefonlar zaten adaptif hız yenileme ile beraber çıkıyor. Bu telefonda 120 Hz ekran tarama hızı var. Ekran ayarlarına girip mutlaka mutlaka ekran tarama hızını 120 Hz'e çıkartmanızı şiddetle öneriyorum. Tabii ki ekran tarama hızını arttırınca arayüz tarafında da ister istemez bir hızlanma görüyoruz. Birçok insan da bana Vivo telefonların arayüzünün hızlı mı değil mi diye soru soruyor. Ben de en azından bu noktada uygulamaları açarak arkadaşlar size bu telefonun arayüz hız testini sizlerle paylaşıyorum. Kendiniz de arkadaşlar kendi telefonlarınızı bu telefonun hız testini karşılaştırabilirsiniz. Bana sorarsanız yağ gibi akıyor diyebilirim. Hem Google'ın kendi uygulamalarında hem de sosyal medya uygulamalarına geçtiğimiz zaman bir sorunla karşı karşıya kalmadan arayüzü rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Özellikle yeni gelecek güncellemelerle de Google'ın yeni özellikleri arkadaşlar bu telefonlara eklenecek. Arayüz deyince tabii ki bu noktada oyun tarafındaki arkadaşlar oyun alanı arayüzünü de göstermem lazım. Burada birçok seçenek var ama oyun oynamadan evvel mutlaka mutlaka bunu açarak performans moduna telefonunuzu almanızı şiddetle öneriyorum. Zira o zaman Cortex A78 çekirdeklerini en üst seviyede kullanma imkanına da böylece sahip oluyoruz. Bu da bize yüksek FPS değeri, daha yüksek FPS değeri olarak geri dönüyor. Arayüzle ilgili son olarak söyleyeceğim şeylerden bir tanesi şu. Bu telefonda 8 GB RAM var fakat 8 GB da sanal bellek var. Bunu mutlaka mutlaka arkadaşlar telefonunuzu aldığınızda eğer kapalıysa açmanızı şiddetle öneriyorum. Sanal bellek hiçbir zaman için Antutu'da daha yüksek skor almanızı sağlamaz. Ama uygulamaların RAM yerine ön bellekte tutulmasını sağlayarak telefonunuzu çok ciddi anlamda rahatlatacaktır. Telefonunuzdaki sanal bellekler sayesinde hani uygulamaları böyle tık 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 kaparsınız ya, işte sanal bellek sayesinde Bunları yapmak zorunda da kalmıyorsunuz. Gerçekten gençlerin çok fazla sevdiği Omni Balance dediğimiz bu arkadaşlar daha kübik bir tasarım var. Bu sayede de telefon arkadaşlar yan tarafta konduğu zaman dik bir şekilde durabiliyor. Hatta alttan ya da üstten de telefonu koyduğunuz zaman arkadaşlar dik bir şekilde durabiliyor. Bu konuda sorun yaşamıyorsunuz. Özellikle telefonun yan tarafındaki çerçevelere baktığımız zaman oldukça ince, üst taraftaki çerçeve oldukça ince. Alt taraftaki çene yapısına baktığımız zamansa yine kendi fiyat segmentinin ötesinde bir inceliğe sahip olduğunu görebiliyoruz. Bizim kullandığımız telefonun rengi orman yeşili ve sizin de şu anda gördüğünüz üzere gerçekten de çok ama çok güzel görünüyor telefonun rengi. Telefonun tasarım anlamında oldukça başarılı olduğunu söylemem lazım. IP54 sertifikası da arkadaşlar bu telefonda var. Yani su sıçramalarına karşı bu telefonda sertifikayı arkadaşlar bu telefon korunduğunda bu noktada altını çizelim. Şimdi biraz telefonumuzun ekranından bahsedelim çünkü ekranı gerçekten de çok güzel ve kendi fiyat segmentini tam olarak karşılayan bir ekrandan bahsediyorum. 6.67 inç boyutunda bir ekranımız var. Bu ekran 2400'e 1080 piksel 20'ye 9 formatta ve bu sayede de 395 ppi yoğunluğa kadar çıkabiliyor. Ekran arkadaşlar 1 milyar renk desteğine sahip özel bir ekran. Zaten söylemiştim 120 Hz ekran tarım hızıyla beraber geliyor. Genellikle çok fazla görmediğiniz bu fiyat segmentinde 1800 nit parlaklığa kadar çıkabilen çok özel bir ekrandan bahsediyoruz. Ekran tabii ki AMOLED bir ekran ve sizin de şu anda gördüğünüz üzere renkleri oldukça güzel ve parlak bir şekilde bizlere sunuyor. Yani bu telefondan bir video izlediğinizde gerçekten de oldukça keyif alabilirsiniz. Keyfinizi ikiye katlayan şeylerden bir tanesi de bu telefondaki stereo hoparlör. Bu telefonda stereo hoparlör var ve arkadaşlar şu anda hem alt hoparlörden hem de üst hoparlördeki arkadaşlar bu ses desibellerini sizlere paylaşıyorum. Alt taraftan böyle 106-109 desibellere kadar bir ses alırken üst taraftan da 104-105 desibellere kadar bir ses alabiliyoruz ki alt hoparlörden daha fazla geliyor, üstten daha az geliyor gibi bir durumda kesinlikle ama kesinlikle yok. A ve B kanalları da ayrılmış ve bu noktada özellikle az önce ekranda söylediğim gibi içerik izlerken hem ekran tarafında hem ses tarafında oldukça tatminkar bir performansa bu telefon imza atıyor. Arkadaşlar gelelim bu telefonun yonga setine. Ben bu yonga setini ilk defa test ediyorum. Qualcomm'un geçtiğimiz aylarda tanıttığı Snapdragon 4 Gen 2 arkadaşlar bu telefonda var. 4 nanometre üretim süreciyle üretilmiş, yani amiral gemisi seviyesindeki arkadaşlar üretim sürecine sahip arkadaşlar bir yonga setiyle karşı karşıyayız. 2 adet 2.2 GHz'de çalışan Cortex A78 çekirdekten oluşan bir yapı var ve bununla beraber 6 adet de 1.95 GHz'de çalışan Cortex A55 çekirdekten oluşuyor. Zaten paylaştım ama şunu söyleyelim. PUBG tarafında 30-45 FPS aralığında bir değer alabiliyoruz. Ve zaten sizin de şu anda gördüğünüz üzere bana sorarsanız akıcı bir oyun deneyimi bu sayede sağlanıyor. Bu telefonu aldığınız zaman kötü bir oyun deneyimi yaşama imkanına sahip değilsiniz. Bence Snapdragon 4 Gen 2 Yonga seti bu fiyat segmentine gerçekten de güneş gibi doğan yonga setlerinden de bir tanesi oldu. Adreno 610 GPU'su ile beraber de oldukça başarılı bir işe imza atıyor. Call of Duty tarafında ise şunu söyleyeyim, 60 FPS'lerde bu oyunu oynayabiliyoruz. Ben çok iyi bir Call of Duty oyuncusuyum ve bu telefonda da ne tepkime tarafında ne de kasma tarafında herhangi bir sorun kesinlikle ama kesinlikle yaşamadım. Zaten oyun içinden görüntüleri de sizlerle paylaşıyorum. Gayet akıcı ve gayet iyi bir oyun deneyimi bizlere sunuluyor. Tabii ki bu fiyat segmentine göre dersek daha doğru olacak. Bu arada oyunu da birinci olarak bitirdim. Bunu da söyleyelim. Oyun oynama deneyimi konusunda Gerçekten de telefonun başarılı bir işe imza attığını söyleyebiliriz. Bununla beraber herhangi bir şekilde ısınma gibi bir problemle karşı karşıya kalmıyorsunuz. Vivo bence Yonga set tarafından gerçekten çok iyi bir seçim yapmış. Bizim kullandığımız telefonda 256 GB hafıza ve 8 GB sistem belleği olduğunu söyleyelim. Zaten Android 14 ve Funtouch 14 arayüzle beraber geldiğini belirtmiştim. Hafıza tarafında UFS 2.2 desteği olduğunda bu noktada altını çizelim. Gelelim kamera tarafına. Arka tarafta 50 megapiksel bir ana kameramız var. Bokeh sensörümüz var ve bununla beraber yardımcı bir sensör de burada bizlere sunuluyor. Arka tarafta 1080p 30 FPS kayıt var ama 720p'de 60 FPS'e sunulmuş. Bence bu da güzel bir detay. Ön tarafta 8 megapiksel f2.0 diyafram değerine sahip bir selfie kamerası var. Peki bu telefonun gece ve gündüz fotoğraf performansı nasıl diye merak ediyorsanız gelin buna yakından bakalım.
I'm a
Evet arkadaşlar, şu anda Vivo V30 Lite'ın tabii ki arka kameralarıyla arkadaşlar video kayıt yapıyorum. Şu anda video kaydı 60 FPS'te çekiyorum. Şimdi bu telefonda 1080p 30 FPS var fakat 720p'de 60 FPS'te çıkıyorsunuz. Benim de size her zaman için özellikle sosyal medyada bir şey paylaşacaksınız. Instagram'dan Reels'e hikaye atacaksınız. 720p bile olsa arkadaşlar mutlaka 60 FPS'te atmanız bence çok daha iyi bir performansa sahip olacaktır. Şöyle biraz duralım. Yani en azından nasıl bir performansa imza atıyor şöyle bir dolaşalım. Tabii kendiniz karar vereceksiniz. Açıkçası şunu söyleyebilirim. Yani ben telefonun genel anlamda kamera performansından bu fiyata artık düşündüğüm zaman gayet memnun kaldığımı söyleyebilirim. Video performansında bu şekilde.
Bu telefonla ilgili şunu söylemeyi unuttum. Bu telefonda arkadaşlar ekranın altına gömülü bir parmak izi okuma sensörü var. Bu fiyat segmentinde genelde markalar sağ tarafa arkadaşlar güç tuşuna parmak izi okuma sensörü koyup geçiyorlar ama Vivo öyle yapmamış. Bu da yine bu telefonun rakiplerinden ayıran güzel detaylarından bir tanesi. Takdir edersiniz ki tabii ki yüz tanıma özelliği de var ve hem parmak izi okuma sensörü hem de yüz tanıma gayet iyi ve gayet yeterli bir şekilde çalışıyor. Biyometrik sensörler tarafında bu telefonu alanların hiçbir sorun yaşamayacağını bu noktada altını çizelim. Arkadaşlar benim Vivo V30 Lite özelinde anlatacağım, söyleyeceğim şeyler bu kadar. Kendinize uzun süreli kullanabileceğiniz bir telefon arıyorsanız Vivo V30 Lite arkadaşlar tam olarak burada. Hem 4 yıl pil garantisi, hem Android 15 hem Android 16 güncellemesi alıp 2027 yılına kadar da güncelleme almaya, Android güvenlik güncellemesi almaya devam edecek arkadaşlar bu telefon. Bence kamerasıyla da öne çıkıyor diyebiliriz. Açıkçası sizin yorumlarınızı da merak ediyoruz. Vivo V30 Lite ile ilgili siz de yorumlarınızı aşağıda yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.